Taylan Bey merhaba. Bugün görevi devrediyorsunuz.
Merhaba. Evet, devrediyorum. 6 yıl sonunda görevi devredeceğiz artık. Bizden daha iyi bir yönetime inşallah ve daha güzel günlere gidecek ADD'miz.
Sevim Hanım, bugün kongrede tek adaysınız. Neler söyleyeceksiniz?
Aldığımız görevi Atatürk ve ilkelerine uygun bir şekilde bayrağımızı daha yukarıya taşımaya söz veriyoruz biz de.
Peki, hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Şubesi'nin 14. Olağan Genel Kurulu toplantı gündemi aşağıdaki gibidir. Gündem: açılış, divanın oluşturulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, şube başkanının ibraz edilmesi, 14.
Tam 34 yıl önce Atatürkçü düşünceye sahip çıkan Türkiye Cumhuriyeti'ni yıkılma projelerinin başlatıldığı dönemde dahi vatansever duruşlarından taviz vermeyen, canları pahasına Atatürk ilke ve devrimlerinin yaşamasını kendilerine görev edinen demokrasi kahramanlarımızın bizlere olan emanetlerine sahip çıkmak için toplandık.
Ailesinden, işinden, sosyal hayatından ödün veren Taylan Başkanım ve yönetimine çok teşekkür ediyorum. Derneğe büyük kazanımlar getirip saygı duyulan bir dernek halinde olduğumuzdan dolayı da bütün dernek üyelerimizi, ben bu yazdıklarıma şey yapmak istemiyorum. Sadece hepinizi, burada gördüğüm herkesi, yürüyüş yolundayız. Bugün konuşulanlar çok böyle herkes konuştu ama biz yürüyüş yolundayız ve ben Taylan Bingöl'ün yönetiminde değildim. Ama her desteğe ihtiyacı olduğu her zaman yanındaydım. Her zaman yanında olmaya, burada olan derneklere veya diğer herkese desteğe her zaman yanında oluyorum. Lütfen biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Cumhuriyet Halk Partisi İzmit ilçenin 3. katındayız. 1. katına gelen arkadaşlarım lütfen 3. kata da çıkın. Cengiz Sarıbay, sevgili başkanımla görev yaptım. Dedik ki düşüncelerini ve diğer şeylerini almak için biz onun adına bir söyleşi hazırladığımızda Cengiz Başkanımı dinlemeye bile birinci kattan üçüncü kata çıkmadınız arkadaşlar. Daha nasıl söyleyebiliriz bunu? Üçüncü kata gelin diye. Sonra da diyoruz ki hiç kimse gelmedi. Evet, bakın benim oğlum listelere baktığım, hazırlığına baktığınızda Seymen Pekyörür ilk 18 yaşına girdiğinde Atatürkçü Düşünce Derneği'ne üye oldu.
Hadi hangimizin çocuğu burada? Lütfen arkadaşlar önce kendimiz. Önce kendimizi sorgulayalım. Önce kendimizde bir suç arayalım. Önce diyelim ki evet 26 Ağustos'ta 29 Ağustos için Afyon Kocatepe'ye burada genç aradığımızda hiç kimse gitmedi. Listelere bakarsınız genel merkezde sadece Seymen'i gönderdik. 3 dönem üst üste Seymen'i gönderdik. Yeter artık dedi. Ben 3 dönem üst üste gidiyorum. Başka genç yok mu burada dedi. Yalvarıyoruz. Bütün yol parasını biz vereceğiz. Yemek parasını biz vereceğiz. Her şeyimizi biz vereceğiz. Çocuklar gidin diyoruz. Gönderin çocuklarınızı diyoruz. Ama maalesef. Bunları yaparken ben ADD Yahya Kaptan Şube Başkanlığı'nda yaptım. Orada da aynı şekildeydi. Başkanım çok doğru söylüyor. Mahallelerde de açıldı. Evet, birlik olmak gerekirken ya satış yapılıyor ya birlik olmayıp birbirinin eteğini çekiyor. Artık bu hani siyasi partileri geçtim ama bu Atatürkçü Düşünce Derneği'nde de aynı. İlk geldiğim zaman da ben aynı şeyleri görmüştüm. Çok üzgünüm bundan dolayı ama ben burada herkese gönlümüz açık. Ben ve benim bütün yönetici arkadaşlarım birlikte güzel şeyler yapacağımıza, birlikte beraber güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum. Metehan avukattır kendisi, bizim üyemizdir. Genç bir avukatımızdır, aynı zamanda ADD'ye gönüllü avukatlık yapıyor. Ama Cumhuriyet Halk Partili değil. Ama çok da sevdiğim çocuklardan biri. O yüzden ben başka bir şey konuşacaktım ama gerçekten bu söylenenlerden sonra bunları konuşmayı tercih ettim. Derneğimiz bizim için çok değerli. Katkılarından dolayı derneğimizin bütün üyelerine, derneğimizin bütün yöneticilerine gerçekten çok teşekkür ediyorum. Biz hiç kimseyi ayırt etmeksizin, siyasi, evet siyasilerin de bizimle birlikte olması ama bizim herkese kapımız açık. Herkes buyursun gelsin. Biz nasıl söyleyeyim, evet herkesle beraberiz. Düşüncemiz Atatürk'ün ilkelerini ve Atatürk'ün yolunda, Atatürk'ün ilkelerinin ışığında gitmektir. Hepinizi davet ediyorum bizim oraya. Gelin hep beraber yapalım. Bu ışığı birlikte takip edelim. Atatürk'ün düşüncelerini birlikte paylaşalım. Hep beraber en güzel şekilde paylaşmayı tercih ediyorum. Burada görüyorum ki Nilay Başkanım burada. Nilay Merttürk, Kartepe Belediye Başkanı adayımız. Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız burada. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Bu güzel günde bizimle birlikte oldukları için bütün büyüklerime, herkes eline, emeğine, ayaklarına sağlık. Bununla birlikte Öncelikle benimle birlikte görev yapacak olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Yükümüz ağır ama biz bu yükün de altından kalkarız.